Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Dolar yirmi dördü geçti. Peki vatandaşlar ne düşünüyor? Dolar ve döviz neden yükselişte hala faiz arttırımına rağmen? Vatandaşların düşüncelerini alacağız. Hep birlikte izleyelim, iyi seyirler. Aleykümselam.
Abi seni takip ediyorum.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Almanya'dan geldim.
Allah razı olsun.
İyi işler
Sağ olun.
Ben de takip ediyorum,
yaptığını düşünüyorum.
Eyvallah.
seni tebrik etmek istiyorum.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
<laughs>
Kusura bakma rahatsız.
Soralım size de.
Ne soracaksın abi?
Soralım. Dolar bugün bir yükselişe geçti. Faiz arttırımından sonra ne düşünüyorsunuz?
Valla her zaman aynı şey. Büyük ara büyük şey.
Normaldir, dengelenmesi lazım.
Yani bu, bu şey
Efendim?
Dengelenmesi lazım. Niye ithalat, ihracat yapan, dışarıdan mal çeken insanlar bu sefer ne oluyor? Ticaret dönmüyor, iş yapamıyor fabrikalar. O yüzden bir dengeyi bir dengeyi bulması lazım. O da normaldir yani.
Pekala, teşekkür ederim. Sağ olun.
aynı aynı fikirdeyim. Ben başarılar diliyorum sana.
Çok sağ olun.
Çok seni takip ediyorum gerçekten.
Eyvallah.
Hani iyi işler düşünüyorum yaptığını. Yani
Eyvallah, çok sağ olun. Dolar bir yükselişe geçti.
Sen dolarla çalışıyor musun?
Evet.
Boş ver bir memur.
Ben dolarla çalışıyorum da.
Heh.
Biz YouTuber'ız, bize sormayın bu soruyu. Biz dolarla çalışıyoruz. Ama ekonomi açısından bir pahalılık oluşuyor. Soralım, merhabalar.
Merhaba.
Dolar bir yükselişe geçti. Ne düşünüyorsunuz?
Dolar yüksele geçti de aslında yani bir anda bizim için iyi, bir anda da kötü. Çünkü biz
Kötü yanını önce konuşalım, sonra iyi yanına gelelim.
ya kötü, en kötüsü şey yani burada ekonomi, Türkiye'de ekonomi yani etkiliyor. Yani hani iyi yani de yani dolar olanı zaten kazanıyor.
İyi yanı.
Dolar üstüne dolar <laughs> koyuyor yani parasına para katıyor. Çünkü yani ben de biraz böyle söyleyeyim, dolarım varken ben sevinirim. Şimdi ben dolar gidip bozarım mesela kar amacıyla şimdi kar edeceğim diye. E yarın zaten aynı hesaba giriyor. Dolar alıp da ben sevinim deyip de e yarın da üzüleceksin. Aynı hesaba geliyor. Çünkü sen neden biliyor musun? Ben az baktım dolar var diyelim ki ben de ben bozmaya kalktım. Şimdi bir milyar diyelim kar ettim. Bin dolarım var ben. Binde iki binde fazla kar amacıyla sevindim ya bozayım da kar edeyim. E yarın kalk, almaya kalksan dolar alamazsın bir bir de zaten buradaki ekonomi zaten her şey iki katı oldu zaten dolara bakarsan.
Pekala.
Şimdi çok etkiliyor.
Çok teşekkür ederim. Dolar bir yükselişe geçti. Size de soralım. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ne düşünüyorum?
Faiz arttırılırsa dolar indir, iner diye bekleniliyordu.
<laughs>
Ama faiz arttırımı sonrası dolar tekrar yükselişe geçti.
Dolar şimdi bizim paramız olmadığı için istediği gibi, tabii zenginler hala aynı zenginliğini yaşıyor. Biz fakirler de aynı şekilde devam ediyoruz. Bunlar düzelecek diye inanıyoruz inşallah ki inşallah da düzelecek. Tabii ki şu anda ülkenin bir B K'sı söz konusu. Seçimden yeni çıkmışız. İlla ki düzenli bir şeyler olacağına inanıyoruz. Ama bu istediğimiz gibi hani bakkaldan bir ekmek alır gibi enflasyon veya ekonominin durumu bir anda çözülemeyecek şeyler. Çünkü yeri geliyor bizler evimizde ailemizi şey yapamıyoruz, idare edemiyoruz ki şu an ülke kim olursa olsun, A partisi olsun, B partisi olsun seksen milyonu bir anda dize getirecek değil. Tabii ki bu biraz zaman istiyor. İnşallah nasıl ki mesela bir hastalığa kapılıyoruz. Tedavi sürecimiz var, düzelme sürecimiz var ama bir anda olmuyor dediğim gibi. İnşallah bu da düşecek. Yani bu zaten dışarıların Türkiye'yi, gelişen Türkiye'yi önünü bağlamasıdır diye düşünüyorum ben. Söyleyeceklerim bu kadar ki düzelecek inşallah.
Pekala. Dolar bir yükselişe geçti.
Ya ben anlamam ki. Yükselişe geçmedi. Az önce indi.
Ne kadar
E, bilmiyorum üç yüz lira mı dört yüz lira indi.
Yok, yükselişte şu anda.
Yo şimdi şöyle e, no şey oldu e, sen söyle.
yirmi dört liranın üstünde şu anda.
Yeni bakan var ya, o bakan e, faizi yükseltti.
Evet. Evet.
Altı buçuk civarında hemen düştü.
Yok, yüksel, yükseldi.
Ya düştü diyorum ben oradan biliyorum.
Yükseldi abi. Bakalım mı abi?
E bak.
Gel. Şu anda böyleydi. Faiz arttırımından sonra böyle oldu.
yirmi.
yirmi üç seksenlerden yirmi dört yirmi bire çıktı.
Hadi ya. Euro ne kadar? Beni euro, beni euro ilgilendiriyor.
Euro da şu an o da yirmi altı lira yetmiş kuruş.
E demin bozdurdum ben yirmi beşten.
Tamam, şu an faiz yeni arttığı için anlık yükseliyor şu an.
yirmi beşten bozdurdum.
Tamam, zarardasınız.
Benim maaşım, benim maaşım euro onun için.
Doğrudur, eyvallah, sağ olun. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, Fransa'da çalışıyorum.
Ha, eyvallah, sağ olun. Dolar bir yükselişe geçti. Faiz arttırımından sonra millet faiz arttırımı olursa dolar iner diye bekliyordu ama tam tersi oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim. Ne dolarla ilgim var. Kendi adıma sorarsan hiçbir düşüncem yok.
Yok diyor.
Yok tabii yani dolar.
Soralım. Dolar bir yükselişe geçti. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iş, inşallah yüz milyon olur.
Niye?
Öyle.
yüz lira olması size yararım var.
Yararı var.
Nasıl yararı var?
Var yararı.
Ha, o işinizle alakalı var diyorsunuz.
Ee, aynen. Allah kolay gelsin.
Pekala.
Ama Türkiye'miz güzel yola gitsin yani.
İnşallah. Sağ olun.
Seçim bitti, dertler bitti. Bütün artık sorumluluk reiste veyahut da hükümette. Yani reisi hükümette. Ben ne iş yapıyorum? Kendi işimi düzgün yapacağım. Adam gibi yapacağım. Kötü gidiyorsa düzelteceksin. Başka bir şey yok.
Evet.
Yapacağız. Doları indirir, kaldırır, yapar. Refah payı yapsınlar, refah payı. Dolarına vatandaş, işçinin dolarına ne alakası var? Adam karnını doyurmaya çalışıyor.
Ama şimdi dolar yükseldikçe alınan ürünler de pahalaşıyor, pahalılaşıyor.
E bizim sattığımız, sattığımız mallarda da pahalılaşıyor.
Yani bu da işçinin işçiye zarar veriyor.
Yani. Yani. İşte düşünsünler, baştaki babalar düşünsün.
Pekala. Dolar bir yükselişe geçti. Özellikle faiz arttırımından sonra düşmesi bekleniliyordu.
Ee, var şimdi. Sadece faiz arttırma, faiz indirmeyle alakası yok bu işin. Tabii bunlarla alakalı ama tek sebep onlar değil. Türkiye'de Merkez Bankası'nda para yok. Eksi de kardeşim. Sen Türk lirasını affedersin. Yeni Papua Gine'nin, Kenya'nın değeri, parasının değerinin altında düşmüşse Türk parası demek bir Türk bayrağı demektir. Türk parası yerde gören insan eğilip almıyor, ona basıp geçiyorsa bu ülke kolay da düzelmez. Biraz da bu seçimi atlatma, belediye seçimleri atlatmak için uygulanmış bir şey bu da yani. Ne yapmış? Şeyler getirmiş mesela. Biri Amerika'dan, biri İngiltere'den getirdi ama bunlar da tutmayacak bu adam. Seçimi, belediye seçimler biter bitmez gene el koyacak. Yani bitmeyecek. Bu ülke düzelmeyecek. Bu ülke düzelmese ne olacak? Affedersin, radikal dinciliğe mesela her okula imam atanıyor. Bu ne demektir? Her okula bir Taliban sınıfı açmak demektir. Ne olacak?
Diyecekler affedersin Pakistan'dan, Afganistan'dan Taliban imamları. Mesela bir zamanları zaten din dersi veriliyor.
İmam demek, Taliban demek.
Din dersi verilecek yeteri kadar
İslamiyet'i terör örgütüyle mi bağdaştırıyorsun Müslümanları?
değil, değil. İslamiyet'i bağlaştırmıyorum. Zaten
Ama imam demek Müslümanlığı temsil eden, o sırada insanlara imamlık yapan.
ama imamı atan, im, kabahat imamda değil. Buraya, bu sistemi atayanlarda. Şimdi bunlar İslam'ı öğretmek için olsaydı zaten sorun olmayacaktı.
Siz şunu mu diyorsunuz? Okullarda imamlar çocuklara terör örgütü propagandası mı yapıyor diyorsunuz? Hangi imam yapmış bunu?
Evet, devşirme okulu. Devşirme yapacak. Daha yap.
Hangi imam yapmış bunu?
Ya bütün Kur'an kurslarda yapılıyor. Medrese kurslarda.
Hangi derse verilmiş bu?
Mesela affedersin.
Bakın konu dolardı ama siz yine getirdiğiniz olayı dine.
Tamam mı? Evet.
Ve siz imamlara iftira atıyorsunuz şu an.
Yani ben bu yok. Yok, bu devletin fikrini anlatmak için oraya geçtim ben.
Bu devletin fikri Taliban değil.
Devam etmeyeceğim orada. Değil. Fikir tabii. Bu ülkenin, bu ülkenin, bu ülkenin eğitimi ne kadar düşük olursa o kadar cahil insanlar olacaktır.
Bu devletin fikri İslamiyet'e yakın olabilir.
Yetişmiş insan olmayacaktır. Ne kadar yetişmiş insan olmasa güdülmesi o kadar olacaktır. Sen getireceksin Arapların orf adetler, giysi, geleneklerini bana İslam olarak sunacaksın burada.
Tamam, giyiyor musunuz?
He?
Zorunlu musunuz?
Evet.
Zorunluluk mu var?
Evet.
Eğer giymezseniz sizi asıp kesecekler mi?
Zor, zor ama inandırarak, inandırarak sunuyorlar.
Öyle bir kanun mu çıkıyor? İnanma. İstemiyorsan yapma.
İnanma olur mu? Nasıl inanmıyorsun? Bilmiyorsam inanma, inan, yani bilmediğim için inanıyorum. Zaten tek sorun bu.
Bu sen mükellefsin kendinden.
Bak ben, pardon mükellefim.
Ama ha,
Beni yabana, ben hafızlık okudum. Bak.
ne okuduğunuz önemli değil.
He, hafızlık okudum.
Ama bu okuldaki, bu okullardaki din öğretmenlerine Taliban derseniz çok büyük tepkiyle karşılaşırsınız.
Bu ülke bütün, evet şunu diyeceğim, şunu diyeceğim. Taliban'dan vazgeç. Dünyada bütün Müslüman ülkeler birbirini vuruyor, birbirini öldürüyor, birbirinin ırzına geçiyorsa bu Müslümanlığı anlatanlarda bir sorun vardır. Anladın mı?
Hı.
Eğer Müslümanlığı tam anlatmış olsalar Müslümanlar birbirini vurmayacaktı.
Eyvallah.
Müslümanlar kalkınacaktı. Affedersin gavurlar bize vurup da ülkemizi işgal edip bize tecavüz etmeyeceklerdi. Müslümanlığı iyi anlatmıyoruz. Biz Müslümanlığı anlatıyoruz diye.
O yüzden ne olması lazım?
Müslüman, evet bugünkü, evet ama bu şekil değil.
Her okulda o din dersi de verilmesi lazım, değil mi?
Bu şekil değil.
Nasıl olmalı?
Bak bu ülkeyi bu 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 ülkeyi mesela ne kadar hafız lazım bu ülkeye?
Çocuk din dersine giderken cübbe giymiyor ki. Aynı okul kıyafetiyle.
Ne kadar imam lazım? Ne kadar ilahiyat fakültesine gidecek talebe lazım? Bunlar bu şekilde kontenjanlı olarak yetiştireceksin. O zaman o zaman ne olacak?
Öyle oluyor. Öyle oluyor.
Kontenjanlı yetişen, ilahiyat fakültesi mezunu olan imam olduğu zaman o köyü kendine dinletir. İslam'ın doğru olduğu, olduğunu anlatabilir.
Zaten öyle oluyor.
Ama sen bütün fen liseleri, bilmem ne liseleri açıp da İmam Hatip Lisesi yaptığı zaman cahil imam yetiştiriyoruz. Köye de gidiyor, o köye de bir şey veremiyor imam.
İsminiz nedir?
Hüseyin Demirbay.
Hüseyin Bey. İmam Hatip liselerinin sayısı diğer liselerinin sayısının onda biri. Resmi rakamı söylüyorum size.
Bak.
Bakın bir dinleyin.
Evet.
Onda biri. Siz diyorsunuz ki fen liseleri kapatılıyor, İmam Hatip açılıyor. O lise kapatılıyor, İmam Hatip açılıyor. Onda biri.
İmam Hatip'e zorlanıyor.
Yani size şunu, şunu söyleyeceğim.
Evet, evet.
Sizin söylemiş olduğunuz bir algı var ya.
Ama evet.
Bir de karşınıza bir gerçek koyuyorum ben.
Bir dinle ama.
Onda biri.
Evet.
Bu onda biri sizi rahatsız mı etti?
Onda biri, onda biri. Ama diğer kalan liseler imam İmam liseleri gibi tek bir dal değil ki.
Devam ediyor.
elli tane dal var. Her dalın on tane, on tane, o, o dalın bir tanesi İmam Hatip Lisesi.
İmam Hatip de bir dal ama. İmam Hatip de bir dal.
Ama öbürler elli tane dal varken sen İmam Hatip Lisesi yüzde ona çıkarsa daha fazla demektir.
Tamam, mesleki liselerde. Onda biri diyorum ama.
Ya onda biri ça.
Onda biri.
Daha fazla.
Bu onda biri beni rahatsız ediyor deyin ya.
Sen Sen bu ülkeyi Kur'an okuyarak, mesela ben köyde bana ne öğrettiler biliyor musun? Ancak Kur'an okuttular, hafı, Kur'an'ı ezbere yapmayı öğrettiler. Başka bir şey öğretmediler. Ben Çerkez kökenliyim. İstanbul'a geldiğim zaman gurbette Türkçe bilmiyordum, okuma yazma bilmiyordum.
Şimdi böyle bir durum yok ama.
Hala var.
Kapatılsın mı İmam Hatipler? Din eğitimleri bitsin mi?
Kapatıldı. on gün, on gün sonra açılıyor yenisi.
Rahatlayacak mısın?
Ya, yok.
Açılmazsa rahatlayacak mısın?
Açılacak, açılacak, korkma.
Dayı sen şimdi din düşmanı oldun.
Açılacak, açılacak. Din düşmanı değil.
Sen kendi anlatamıyorsun, öyle görünüyorsun.
Ben görünmüyorum.
Buyurun siz açıklayın abim.
Şimdi din Kur'an kursu kapatılmak çare değildir.
Dini, dini adam gibi.
Önemli olan orayı iyi eğitim, he, iyi eğitim verecek insanları koymak, kapatmak değil.
Yasal, yasal olarak yürütmek, yasal olarak. Merdiven altı değil, yasal olarak.
Şimdi oradaki ben adamın ne kadar kültürü, bilgili olduğuna bakarım. Hocayı kapatmak olmaz. Yanlışsa gider şikayet edilir. Kurumlarımız var. Bu imamdan bir şikayetçiyiz, yanlış eğitim veriyor. Yani biz onu kötüleyerek değil de çaremizi arayarak, ama insanlar bunu bilmediği için gidiyor, bir imam kötü değil, hepsi kötü.
Hayır için
Hepsi kötü olmaz. Şikayetin varsa gidip şikayet edeceğiz. Gerekse on kere, yirmi kere o bir yerden duyulur. Ama biz hep düşman ters gözüyle bakarsak yani olan sana olur. Oradaki insanlar olur. Yani çünkü o din normalde din öğretmeye geliyor oradaki insan.
Eyvallah.
Ama biz o adam bir tanesi yanlış da hepsini kötüleyemeyiz.
Eyvallah.